Evet, Gelinim Mutfakta kaçınılmaz bir sahne yaşanıyor her cuma. Yani bu sahne birazcık klişeleşmeye başladı. Hatice, eleme potasının vazgeçilmezi oldun. Çok mutsuz olduğunu biliyorum bu konuyla ilgili. Bir klişemiz daha var. Yeni gelen gelin hep eleme potasında. Biriniz altmış beş, biriniz kırk dokuz puanla. Nagihan, neden burada kalmalısın?
Yani ben yemeklerime güveniyorum. Yaptığıma da inanıyorum. Sadece kayınval kayınvalidelerin yaptırı, yaptığı stratejiden kaynaklı olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Bir de kayınvalidem beni bulamadığı için.
O da çok üzgün zaten. Hatice, yani her hafta anlatıyorsun ama belki değişik bir şey söylersin.
Ee, şöyle söyleyeyim. Hiç kimse dibe batmadan yükseğe tırmanamaz. Bunları yaşamam gerekiyormuş. Bunları da zaten inşallah son görüşleriniz olacak beni burada. Ee, artık böyle söylüyorum. Son eleme potası diyeyim yani, öyle söyleyeyim. Batarak daha yükseğe çıkacağım.
Bir oku en uzak mesafeye fırlatmak için ne yapmak gerekiyor? Önce bir geriye çekilmek, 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 sonra fırlatmak gerekiyor.
Aynen.
Belki onu yaşıyorsundur. Bu haftanın en hüzünlü anındayız. Hiç sevmiyorum. Bak bu programa bayılıyorum. İyi ki buradayım. Ama bu elemeyi sevmiyorum. Bir yandan e, sizi mutlu edecek bir haberim var. Çok mutluyum. En azından giden buradan gidecek ama bizi hatırlayacak. Evine gittiğinde mutfağında böyle güzel bir tencere takımıyla bizi hatırlayacak.
Aa, tahmin ettim mi?
Evet, evet. Senin en çok istediğin.
Gerçekten mi?
<laughs>
Beni gönder, beni, beni.
Aa, Elen sana da vereyim. Elene, Elenene veriyorum.
Ya beni gönder.
Artık neyse ki Elenene güzel bir sürprizimiz var. Evinde, mutfağında güzel bir tencere takımıyla bizi hatırlayacak. Gelinim Mutfakta'ya bu hafta veda eden gelinimiz. Gelinim Mutfakta'ya bu hafta veda eden gelinimiz. Trakyalı hemşerim Nagihan sensin.
Aa,
Evet. Almak ister misin? Ha?
açsana. Allah'ın seversen.
Evinde açar, bize güzel hikaye çeker.
Teşekkür ederim.
Nagihan ve Sevim teyzem. Çok tatlısınız. Tam bir gelin kayınvalidesiniz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ee, başarısız hissetmeyin. Gerçekten burada büyük stratejiler dönüyor. Bu sizin başarısızlığınız değil.
Evet.
Tecrübe kazandınız. Bir daha beklerim.
İnşallah.
He?
İnşallah.
Alkışlarla davet ettiğim stüdyodan alkışlarla uğurluyorum. Sevim teyzem.
Görüşürüz.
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 Ellerinden öpüyorum, ellerinden. Ay, bugünün puan durumu şöyle. Yeşim on sekiz puan, Zeynep on beş puan, Hatice on dört puan, Nagihan sekiz puan. Bu haftanın toplam puan durumu şöyle. Zeynep yetmiş sekiz puan, Yeşim yetmiş yedi puan, Hatice altmış beş puan, Nagihan kırk dokuz puan.